мен бір дағы бір жазғанмын яңыз мені тару халқыма тарғу юрт ахлиме түгіл барда ғұмұқ халқының юртларының ауылларының юрт ахлилеріне бағышлап жазғанмын тарғұлы юрт ахлим бір екі сөз айтма маға қойғыз мақтай тұрып сізін өрге түйгенмен құмық халқым түгенмес тарғұм біз бармыз деп сүйінгенмен сүйгенмен yurt yürümeye yanaşa. Yağalardan yog'alardan yotlar araydir birindan ular tanışa. Şu yaş kimdir? kimnir kimlardandir deb soraydır. Göz aldığımızda o'sa avletler. har ovulni avlap çaba to'raya yaxshi qiliqlarga nigatli ularni qarovsiz haysız kim qo'ya tam tiygan qo'nshilar tabula quvonchqa da qayg'uga da ing boshla tuxum taypamizni bilabiz tanıyız birbirini biz yaştan, yurt ahlı herkes ülgü biz, ders homuzbuz, yakışılıklarda biz, hars biz, kısmaklar baylanan, atı saylanan, saklanırız, menni saklarman sizin, yan tartığız, menni yatlarman sizin, bir Allah'ını bu varı turmanı, her Müslüman esti saklasa haramlanıp olmaz kurbanı. Etkide cep cah cahil ulan. Gitti dünyadan. Davlarda şavlarda çabışıp tüvül. Yurt ahlını balaklağa tarıtkan. Yağsızlar bulan yabışıp bugün. İgitler degen bulan ne payda. Anlamasak ne uçun can verdi. Bilmesek Yamanlı yalası kaydan. Orta yolda kalsa oy fikir sayda. Geç bizden ne yalvarmasak Allah'a. Komik et de bizge ya Allah. Artsız alsız suda dualı Yaş urluğumuz sayalı, yayıp kollarımız çomur ayalı, bugünümüz tanılarımız sayalı. Halide inanamam men sizge, çuburuşup çıkacaksız gerekte, Sinalgan namuslar salmadı tizge, kumuklu mu kumu sizin yürekte.